Selam çocuklar.
Anne ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Aren?
Bak aşağıda basketbol oynayacağım.
Tamam, hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim basketbol oynayalım.
Anne bak.
Evet. Kırmızı kamyon. Evet. Biz basketbol oynamaya gidiyoruz arkadaşlar. Koş parka gidelim bakalım parkta neler var. Evet, hadi koş. Balık evde. Evet, biz parka geldik. Şimdi Aren burada parkta oynayacak arkadaşlar. Islak mı? Bakalım. Evet, ıslak. Bir de buraya bakalım. Aren, bu da ıslak. Tamam, o zaman kayalım biraz. Çık bakalım.
Niye aldın aşağıya?
Top burada çünkü basketbol oynamadığın için burada bekliyor. Evet, Aren aşağı indi. Yukarıya. Tamam, aşağı inelim. <gasps> Arkadaşlar topumuz gidiyor. Al topu, al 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 al. Al topu Aren. Aferin Aren. Koş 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 koş. Sahanın içine gidelim şimdi. Koş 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 koş. Evet, hadi gidelim oynayalım basketbol. Koş. Evet, bak su var orada. Bak burada mavi top var Aren. Hadi koş bakalım. Evet, işte geldik. Ver bakalım. Hadi sen mavi top at, ben de sana kırmızı top atayım. Atıyorum. 1, 2, 3.
Wow.
Aren, atıyorum mavi topu. Tut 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 tut. Aa! Basket at Aren. Hayır, oraya değil. Bu yukarı atacaksın bak potaya. Buraya at. Aren, mavi topu buraya at. Bakalım o topun rengi ne? Gel Aren, topun rengini gösterelim.
Mavi.
Mavi top mu bu? Hadi at bakalım mavi topu.
Mavi topu.
Aren, kaç tane top aldın eline? Bir tane alman yeterli Aren.
Aşağı topu at.
Ben de mi atayım?
Anne sonra telefon.
Götür bakayım.
Nereye götüreyim?
Bunu.
Tamam. Tamam, al bakalım.
Anne,
Tamam, hadi götürelim. Ne yapacağız bu kadar topu parkta?
Anne bak, kedi.
Evet.
Kedi. Kedi. Eve gidiyor.
Evet. Bak, kedi evet diyor Aren. Topları mı kaydıracaksın? Hadi at bakalım topu nasıl kayıyor. Evet, kırmızı top geldi. Mavi top ve Aren geliyor. Kay bakalım Aren. Hadi kay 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 kay. <laughs> Onu ne yapacaksın Aren?
Senin sola.
Evet, içinde su olduğu için sallanamıyoruz anneciğim.
Anne. Anne, acaba az.
Açık mavi topu mu alayım ben? Tamam, alalım. Kırmızıyı da al sen.
Anne.
Hı. Nereye götürüyorsun bunları?
Mavi top, kırmızı top.
Evet.
Kırmızı top. Sanırsın.
Sallansın, tamam.
Mavi top sanırsın.
Hadi salla bakalım. Ben de bunları sallayayım. Evet, biz topları sallandırıyoruz. Değil mi Aren?
Anne ben yukarıdan gidiyorsun.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Yukarı gidiyorum.
Tamam, hadi git bakalım. Ben de aşağıda seni bekleyeyim.
Anne çekil, yoldan gidiyorum.
Hadi gel bakalım. Hadi gel.
Anne ne yapıyorsun?
Evet. Hadi kay bakalım.
Anne bak.
Woohoo!
Anne çocuklar nerede?
Çocuklar okulda anneciğim.
Aa, aşağıda.
Yavaş. Koşma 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 koşma. Koşma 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 koşma. <laughs> Koşma, yavaş koş. Yavaş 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 yavaş. Oradan mı gidiyorsun?
Çiçek.
Üfle bakayım. Üfle üfle üfle.